Yeni bir videodan hepinize selamlar arkadaşlar.
Merhaba.
Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bugün ben güne biraz geç başladım. Öğlene kadar uyudum. Sonra uyandım, telefona baktım WhatsApp'tan e, sınıftaki veliler herkes birbirine yazmış. Sen aldın mı? Sen aldın mı? Sen aldın mı? Bir de baktım öğretmenimiz rahatsızlanmış.
Hasta olmuş.
Evet, hasta olmuş. Doktora gitmiş. E, veliler de sormuş alabilir miyiz diye.
Bize dört tane başka öğretmen geldi.
İsteyen alabilir yazmış. Biz de Defne'yi babasını aradım ben de. O da gitti okuldan aldı geldi. Şimdi evdeyiz. Saatlerimiz bir buçuk falan. Ben de yeni kalktığım için kendime şimdi kahvaltı hazırlayacağım.
Ne kahvaltısı?
Def kahvaltı hazırlayacağım kendime.
Nasıl yani?
Yani kahvaltı yapmadım ben.
Kahvaltı niye yapmadın?
E, uyudum çünkü. Sen gittikten sonra çok yorgun olduğum için, gece de çok geç yattığım için uyuyakaldım.
Ay zaten sen uyumuyorsun ki.
İşte böyle. Sonra e,
Geldim.
evet Defne geldi. Şimdi kraker yiyor işte, atıştırıyor. Ona çorba ısıtacağım şimdi. O da biraz rahatsızmış. Bugün aslında İngilizce kursu var. Bugün gitmesem olur mu dedi. Sabah da biraz hafif ateşi vardı gibi. O yüzden bugün gitmeyecek. Bugün evde bakalım. Derslerimizi yaparız. yaparız. Bugün pazartesi, buranın haftası. Belki pazara uğrarız. Dün almıştık ama hani domates salatalığımız yok. Bakarız, iyiyse onları alırız.
Ha, bitti.
Hadi görüşmek üzere. Çayımızı defneyelim, defne, demleyelim Defneciğim. Allah'ım konuşamıyorum da.
<laughs>
Sallama telefonu. Şu an Defne çekiyor arkadaşlar bunu size.
Kameraman mı oldum?
Evet, kameraman oldun sen. Ama sallama. Yoksa güzel olmaz.
Sallamıyorum.
Şöyle kendime iki üç bardaklık bir çay demleyeyim.
Elim ağrıdı ya.
Ne çabuk ya.
<laughs> Ama gülmekten.
Ben çünkü güne çay içmeden başlarsam. Durdurdun mu? Durdurdun. Çorbasını da ısıtıyorum.
Çok güzel tadı. Bu arada tavuk çorbası tadı efsane. Lokum gibi tavuklar.
Evet, çok güzel olmuş.
Düdüklü tencerede yaptığımız için böyle.
Al bakalım.
Anne.
Size şu an kerevizin bu kokusunu anlatamam arkadaşlar.
Anne, Airfryer'da neler var?
Efendim?
Airfryer'da neler yapıyoruz?
Nerede?
Airfryer'da.
Evet arkadaşlarım, şimdi Defneciğimin çorbasını koydum. Şifa olur inşallah çocuğuma.
Oo.
Tam hasta çorbası bak. Ben de kendime şöyle tost yapıyorum. Kaşarlı sucuklu.
Neler?
Kaşarlı sucuklu.
Ha, sucuk.
Evet.
Oy.
Ama üfle de ye, tamam mı?
Eline sağlık.
Afiyet olsun canım. Üfle kızım, çok yakıyor. Yavaş üfle, yavaş üfle, yavaş üfle. Çok sıcak. Bak onu içersin hiç hasta olmazsın işte. Midene, baş ağrına, karın ağrına çok vitaminli bir çorba o, tamam mı?
Omzuma da mı?
Çok sağlıklı, her şey var içinde.
Çinko?
Üfle. Hadi afiyet olsun.
He.
Arkadaşlarım biz çıktık gidiyoruz pazara, bakalım neler var neler yok. Defne diyor ki beni çekme diyor.
Ama şu an saçımı düzeltiyorum.
Düzelt canım aa.
Ne?
Koş.
Ha.
Koşmak istiyormuş, say diyor bana. Gel şöyle biraz dinlenelim Defne. Arkadaşlar hava bugün kapalı ama lodos mu diyorlar bu sıcak olduğu zaman, ne diyorlarsa.
Arkadaşlar şimdi kapalı ama deniz efsane görünüyor. Denize bakar mısınız?
Dışarısı bayağı bir sıcak.
Anne ver çekeyim.
Ben çekeyim dur.
Anne ver çekeyim mi?
Evet.
Aşırı güzel ha.
Hava kapalı ama dışarısı güzel sıcak. Düşersin, dikkat et. Hayır hayır.
Oy düşüyordu.
Defne martıya bak.
Anne.
Şu tarafta.
Ana. Karabatak gördü. Yok. Hayal. Anne aşırı güzel, ver de çekeyim.
Bir dakika.
Çok güzel görünüyor. Anne karabatak. Bak şurada karabatak var. Uzakta. Bakın orada karabatak var.
Bak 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 martıya bak.
Bayağı karabatak var. Şuraya bakın. Anne şuraya bak. Sanırım karabatak yavruları var.
Gel şurada biraz oturalım.
Allah çok büyük ya. Maşallah meşe ağacı.
Meşe değil, çınar ağacı o.
Var mı?
Evet.
Hiç de karınca yok. Anne beni çeksene şöyle. otuz bir yazmışlar buraya. T otuz bir yaz. T otuz bir yazmışlar. Ağaca bakın kalp var ağaçta. G var. Arkadaşlar bir gelin. G harfi ve kalp var. Martılar var. Ay kargalar var. Karabatak değil. Annesin sensin.
Alıyoruz. Bir tane lira. Şunun büyüklüğüne bakın.
Sen yiyeceğim dediğin için alıyorum bak.
Çok büyükler.
Yavaş çek kız. Defne ne yaptın?
Yakından çektim.
Bakar mısınız? Salatalığı seçebiliyor muyuz?
Teyze kaç olduğunu soruyor mu hiç?
Al, tut Defne.
Doldurup tut da. Nereye gidiyor oraya doğru? Yiyeceksen ha, iyi peynirini al.
Salatalık ne kadar? Salatalık. Seçebiliyor muyuz?
Bizde her şey sekiz.
Tamam, poşet alayım o zaman.
Rahat edeceğim buraya geldiği zaman.
Tamam, teşekkürler. Seçtirmiyor herkes de. Defne açar mısın şunu?
Tamam, tamam malzeme falan sen gel.
Poşeti.
Tamam, tamam. İyi, hadi görüşürüz. Ben seni yarın ararım.
Aç kızım.
kırk lira, kırk. Ne oldu? Bu da tamam. Ha, bu bir kilo. Abi otuz beş lira bak.
Yok. Yani.
Şunu da tartar mısınız? Elini koydun oraya tut havuç salatasını.
Ben de pırasayı alayım gideyim şey Ferdi abi. Havucumu da aldım. Yok ben sana
Kapamadın mı usta onu?
Alır mısın şunu?
bunlar zaman öbürlerinden yerim ben havuç. He şalgam alacağım lan şalgam. Yok ben şalgam yiyeceğim. Bana doktor şalgam yedirdi ya. He doktor bana şalgam yedirdi ya. İstanbul'da.
Bir kilo da pırasa alabilir miyim?
İstanbul'un doktoru güzel söyleyeyim sana pancar iyi, ot yedi.
Ben şalgamı yeni gördüm burada ya. Hay maşallah. Şunun güzelliğine bakar mısın ya?
Ne kadar turpla ikisi?
on beş, yirmi, otuz beş.
Ya al, hadi abi bir şey hareket et. He he. Getir buraya çaklamadan dökelim.
Ne çaktım gözünü döküyor.
Yok. Başkasılar görmez.
Sallama Defne fazla. Şöyle vereyim. Evet arkadaşlar, Kadir Bey bizi aldı. Şimdi benzin almaya gidiyoruz.
<laughs> Baba.
Kışla tarafına. Size de göstereyim.
Evet.
Çok güzel. Deniz ama görünmüyor. Deniz neredesin? Hmm. Çok güzel ya. Denize bak.
Yüzeceğim denizde. Bu şimdi yarın
Baba nasıl yüzeyim? Ha?
şnorkel alınacak mı bundan? Şey alınacak mı ben anlamadım.
Hayır, palet.
Evet.
Cumartesi. Cumartesi verecek.
Yarın mı cumartesi mi?
Cumartesi. Kahve içer misiniz?
Kahve içmem.
Niye? Şimdi kendimize güzel bir kahve yapalım. Kadir Bey ile karşılıklı içelim. Hep döktüm. Kadir Bey bana hiç yardım etmiyorsun. Kahveleri hep döktüm. Ya. Kadir Bey buyurun kahvenizi. Buyur canım.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Evet arkadaşlarım, soframız hazır şöyle. Salatamızı yaptık, çorbamızı koyduk. Dünden yemeklerimiz var, karnabaharımız, bulgur pilavımız.
Ben çorba içeceğim, sonra da bulgur yiyeceğim.
Bizlere afiyet olsun.
Kefir içiyorum.
Evet Defacığım, ne yapacağız kızım şimdi?
Ee, mısır.
Mısır patlatacağız.
Ben uyuyakalmışım, farkında değilim ya.
Evet, biz de uyuyakalmışız. Ben uyuyakalmışım. Kadir uyuyakalmış. Bizden sonra da Defne uyuyakalmış.
Abim uyumamış ama.
Sonra kalktım, bir duş aldım. Mutfağı toparlamadan uyumuşum yani. Duş aldım. Mutfağı toparladım. Defneciğim uyandı.
Ben babama sarılıp böyle kalmışım uykuda.
Şimdi Defne'nin canı mısır çekmiş. Mısır patlatacağız. Hadi bakalım başlayalım. Dur bir dakika, önce yağı koyalım.
Hepsini dök.
Yersen dök, yemezsen dökme. Dök bakalım. Evet.
Karıştırayım mı ben?
Şu tarafa geç, karıştır. Sen çok mu seviyorsun mısırı?
Sen çok seviyorsun.
Ben fındığı daha çok severim.
Ne?
Fındığı daha çok severim.
Bayılır.
Elini çek.
Anne ben biraz oldu. Her kokuyor ya.
C vitamini. Portakalı böyle ellerinde yemeyi çok seviyorlar.
Abim direkt atıyor, ben de direkt atıyorum.
Evet. Böyle yemeyi seviyorsunuz.
Anne nar kesiyormuş gibi kesiyorsun ha.
Ne keser gibi?
Nar.
O nasıl oluyor kız?
Nar öyle kesiliyor ya.
Bu da köy portakalımız.
Çok tatlı, ben yedim.
Bakın sulu sulu.
Kendim soydum, kendim yedim.
Hmm, mis gibi kokuyor. Öyle mi?
Kendim soydum, evet. Elimle soydum.
Çok mu tatlı?
Çok ama biraz da ekşiği var.
O kadarcık olur.
Köy portakalları çok taze oluyor. Anne kırk altı, kırk yedi, sekiz, dokuz, elli saniye oldu ya. Hadi. Anne biraz sallanıyor ama elim.
Kapatabilirsin.
Anne çok yapmış.
Olsun.
Sözleşme sürecinde örneğin kamu işçilerinin ya da normal özel sektör işçilerinin taraflardan biri uzlaşmadığı takdirde
Başıma beladır yar.
Evet, baba kız buz kırma oyunu oynuyorlar.
e, grev hakkı varsa greve gidiliyor. Grev hakkı yoksa e, Yüksek
Yine orayı kaybettim.
Kim oyun kim yeniyor peki?
Hakem Kurulu'na gidiliyor. Memurlarda da memur toplu sözleşmelerinde de
Berabere gidiyor.
Berabere mi?
yine taraflar masadan e, uzlaşmazlıkla ayrıldığı takdirde e, kamu görevlileri hakem kuruluna gidiliyor.
Evet Kadir Bey, yeniliyor musunuz?
Nitekim yedinci dönem toplu sözleşmesi kamu hizmet kolunda imzalanmıştı.
Babalar yenilir hep.
E, sadece maaş artışlarına ilişkin madde kamu görevlileri.
Bir kere bu yani, bir kere bu yani. Tamam.
O zaman kısaca şuna da değinmek
Beyaz ben mi?
Hayır, benim beyaz.
isteriz. Ee, burada hükümetin
Ben mavi miyim?
Evet.
Başla o zaman hadi.
pozisyonu bir taraf değil.
Sen başlıyor.
Hükümet burada düzenleyici, gözetleyici bir hakem konumu.
Hakem konumu.
Çok önemli.
Evet, yani yasa hükümete bir asgari ücret
He.
Yani asgari ücreti hükümet belirlemiyor.
Mavi mi vurdun?
Beyaz.
belirli elbette. Yani o masada beş tane on beş temsilci var.
Bir kereydi hani.
üç işte hükümet var, işveren ve işçi temsilcileri.
Sen de iki kere vuruyorsun.
Her bir e, tarafın beş temsilcisi masada oturuyor.
Gözlerine eladır yar.
E, ama hükümet hakikaten burada dediğiniz
Ben ne renkli miyim?
<laughs> Beyaz.
gibi hakem rolünde e, o çalışmaları e, organize eden,
Beyaz mı mavi mi?
Mavidir.
e, koordine eden, e, tarafları asgari ücreti belirlemeye
<laughs> Yıkılacak. Yıkılacak.
Hayır.
çağıran, e, bunun işte diyelim ki
Ha?
Yıkılmadı.
tespit edildikten sonra
E ne oldu ya?
Sen kaybediyorsun.
yetkili vermesi için gönderen, bütün sekreterya işleri
Hayır belli değil zaten. Hani koy.
Bırak Kadir, yenildin ya.
de
De en son Defne'nin beyaz şeyi kaldı buzu.
ancak daha önce yani e, özellikle
Bırak, yenildin sen.
Beyaz kimindi?
e, işveren işçinin
Defne'nin.
<laughs> O zaman
Hayır.
masada ne
be.
Sen maviydin.
dediği e, daha e, önemli hale geliyor asgari
Hayır, ben maviydim. Ben
Tamam.
ücreti belirlemek.
Babanınki düştü. Baban yenildi işte.
Burada bir e,
Geri beyaz kaldı ya.
Tamam.
şunu yapıyor Fatih Bey. Mesela asgari ücretin bu aracıyla e, işçi kardeşlerimize, yani asgari ücretlere cebine daha fazla para koymasını sağlayacak bir özellik
Evet arkadaşlar. Kadir, bu akşam da Kadir Bey'le beraber size veda etmeye geldik. <laughs> Yani Defne de var.
Ha.
gösteriyor olarak görmek lazım.
Berke yattı.
Hatta bununla da işçi desteği e, olarak
Evet Kadir Bey, ne söylemek istersin arkadaşlarımıza?
Ne söyleyeyim?
nitelendirmek
Kesesinden değil, devletin kesesinden.
Prenses var burada bak. Ömrüm.
Evet, devlet bir şekilde
Ne?
Evet arkadaşlarımıza ne söylemek istersin?
oluyor. Başka
Söyle lan.
Söyle bakalım.
iki bin yirmi iki yılından itibaren e,
Kabak gibi gözüküyor.
Hadi
Hı.
asgari
söyle.
İyi akşamlar.
ücretlilerden gelir ve damga vergisi alınmıyor.
Ne diyeyim? İyi geceler.
Yani ne istersin arkadaşlardan?
Ücretliler ve kamu görevlilerinden
Ne söylemek istersin?
Kabak gibi gözüküyor.
Söyle daha.
Bir şey istemiyorum.
gelirlerinin asgari ücrete kadar olan
Kabak
Mesela
kısımlarından yine gelir vergisi
Hı.
karıma abone olabilirsiniz kanalına.
e, alınmıyor. Dolayısıyla hani devlet
Ha, destek. Evet.
Evet.
asgari ücret rakamının belirlenmesinde E, e, yanlış anlaşılmasın diye bu
<laughs>
Saçım yok.
ifadeleri kullanıyorum.
Evet.
<laughs> Defne dalga geçiyor benimle.
Arkadaşlar, bugünümüz de böyle geçti diyelim.
Söylüyorum. E, özellikle daha çok bu
Videoları izlerseniz görürsünüz zaten.
Elini ağzına tut.
düzenleyici, ihtiyaç duyduğumuz noktalarda onlara destek veren bir rolü oluyor.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın lütfen.
Gözlerine.
Desteklerinizi bizden esirge, esirgemeyin, eksik etmeyin.
Cumhurbaşkanımızın da uzun yıllardır yaptığı bir tespit komisyonu çalışmaları
Güzel yorumlarınızı bekliyoruz. Yardımcı olursanız çok seviniriz.
Kapat.
yapılmadığında Sayın Cumhurbaşkanımıza sunuluyor.
Görüşmek üzere.
Ben de buradan vereceğim.
Cumhurbaşkanımızın da orada